Öznur Unat'ın ilk öykü kitabı geçenlerde Vacilando yayınlarından çıktı. Öznur'un yazma serüvenine az çok tanık olanlardan biriyim ve gönül rahatlığıyla diyebilirim ki bu kadar çalışkan, azimli ve kararlı olmasaydı belki de çoktan vazgeçerdi yazmaktan. Neyse ki devam etmiş. Öznur yıllarca kurumsal hayatını yıpratan, öğütücü ilişkilerinde yorulan ruhunu yazarak sağaltmaya çalışıyor adeta. Nitekim birçoğumuz meslek seçimlerimizde istediğimiz alanı değil de maişet motorunu yüzdürebilecek meslekler seçmek zorunda kaldık. Ama içimizdeki o ukde gün gelip yeniden depreşiyor. İyi ki de depreşiyor. Palaçinka'daki öyküleri farklı tekniklerde ve üsluplarda yazılmış, genç bir yazarın kendi dilini ve yolunu bulma yolundaki çaba ve gayretleri olarak da okumak mümkün. Nasıl ki ilk albümünü çıkaran bir şarkıcı çeşitli türlerde seslendirdiği eserleri albüme koymayı tercih ederse, ilk kitabın heyecanını yaşayan genç yazarlar da benzer yolu izliyor gibi geliyor bana. Bence Öznur pek yakında kendi sesini ve tarzını bulacaktır. Bizdeki edebiyat ortamı kabul etsek de etmesek de bir takım tanıdıklar üzerinden yürüyor malum. Yıldızı aniden parlamış pek çok ismin yeteneğiyle oralara geldiğini düşünürüz ya da bizim öyle düşünmemizi isterler. Ama gerçekler biraz daha farklı işler arka planda. Nice genç yeteneğin bu karmaşık ilişkilere giremediği ya da girmeyi tercih etmediği için daha yolun başında bir yazma kırgınına dönüştüğünü sanıyorum. Genç bir yazar demişken, yayın dünyamızla ilgili bir şeyi de anmadan geçmeyelim. Yayın evlerinin çoğu belirli bir yaşın üzerinde olan ve ilk dosyasını hazırlamış yazarlara maalesef hiç imkan tanımıyor. Her alanda olduğu gibi edebiyat alanında da bir gençlik fetişizminden söz etmek mümkün. Halbuki örneğin Umberto Eco'nun ilk romanını ellili yaşlarında yayınladığını da biliriz. Bu noktada kitabın yayıncısı Vacilando'ya teşekkür etmek isterim. Az önceki müzik albümü örneğini kitaptaki öykülerin sıralaması için de kullanmak isterim. Bence bu kitabın ilk öyküsü Buruşuk Gömlek olmalıydı. Palaçinka'da B yüzünün ikinci öyküsü. Bir genç yazarın azmi Palaçinka'yı edininiz efendim. Keyifli okumalar. Palaçinka, Öznur Unat, Vacilando Kitap. Tanıtım metni yazarı Tayfun Topraktepe. Okuyan Devrim Açıkalın.